Hepiniz çok kısacık bir video hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi hemen şu ortaya geleceğim bu arada. Bugün gördüğünüz gibi Arena PvP oynuyoruz. CraftRise serverındayız. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Şu an gece saat çok geç. Kurtuldum. <laughs> Kurtuldum tamam. Şu an gece saat çok geç ve oynayamıyorum ben şu an. Biraz kötü oynarsam kusuruma bakmayın yani o yüzden. Hemen güzel bir saatler ve güzel bir internet bulduğum için diyecektim. Adamın pingi 7, benim 29. Kıskandım. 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 Neyse. Yeni klavye aldım bu arada. Hayırlı olsun yazabilirsiniz chat'e. Ya, yoruma. <laughs> Hayırlı olsun yazarsanız sevinirim. İnşallah çok fazla ses gelmiyordur bu arada. Onun sesini şey yapmak için bayağı bir değişik şeyler yaptım yani şu an. Hemen hızlı bir şekilde yol yapalım şuraya. Yol yaparken pek konuşamıyorum, kusura bakma. Atmamalıydım onu. Atamadım. Güzel. İlk partımızı çok seksi bir şekilde çıkardık. Hemen sonra ikinci partı zıplayalım. Bu part geçişlerini falan ayarlayamıyorum şu anda. Çünkü sürekli kötü şeyler yaşıyorum bilgisayar tarafından. Sürekli bozuluyor, bir şey oluyor bilgisayara. İşte kayıt programı gidiyor, edit programı gidiyor falan. Bunları da bir daha hani kurmak üşeniyorum bu arada. Hani kolay aslında ama ben üşengeç bir insanım. Adam nerede? Adamı göremedim az önce bu arada. Neyse sıkıntı yok. Rektimizi attık. Hep CraftRise'e video çekiyorum. Çünkü hani CraftRise daha bence en iyi serverlardan bir tanesi. Eğer son oyuncuda falan da video çekmemi istiyorsan çek istemeyin aga. Şu an bunu keseceğim bir dakika. Bunu kestikten sonra konuşacağım, tamam. <laughs> Evet, son oyuncuda da eğer video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumları yazmayı bunu tabii ki de unutmayın. Yani son oyuncuda da çekebiliriz. Sıkıntı yok. İkisi de server değil mi? Red uza artık ya. Saat çok geç ve ben arada konuşmayı unutuyorum. Çünkü video çekmeyi bayağıdır. Ya bayağıdır video çekemiyorum. Hep diyorum ki tekrar başlayacağız. Ama başlayamıyorum. Seni çok güzel attım bu arada. Seni çok güzel attım. Bir daha da karşıma lütfen gelme. Tekrar dediğim gibi daha fazla bunun gibi video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, konuşamıyorum gerçekten. Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ki hem beni çok mutlu edersiniz hem de güzel bir şekilde desteklersiniz diyeceğim.
Caps'e çıkmış bir dakika. Lan cap kapan. Yazamayan kazma. Neden? Neden dostum peki? Aga be. Manitandan mı ayrıldın sen? Bile bile yan. Kusura bakma, seni kesmek zorundayım. Seni seviyorum video. Selam. Tamam, bir türlü az önce bulamadım. Hop. Aha. Bu o map mi? O map değil. Keşke o map olsaydı bu arada. Ora niye öyle? Karşıyı niye göremiyorum? Artık görürüm. Bu az önceki herif bu arada. Bu var ya bu. Şu. Bak şu. Şu şu. Bak. Büyük ihtimal bir şey yazıyor. Gel yazalım. Aga. Teşekkür ederim. Bu videoyu atacağım bu arada ayrıcalıklı olarak. Ve gidip Rauf'a bunu söyleyeceğim. Zaten nick'i burada gözüküyor arkadaşımızın. İnşallah ban yersin ya da ne bileyim herhangi bir şey. Teşekkür ederim böyle yaptığın için. Seni gidi kanser. Seni gidi kanser. Hemen sonra başka bir oyuna girelim. Güzel, farklı bir insancık geldi bu sefer. İnşallah yine kanser olmam. Az önce bayağı sinirlendim. Saçma sapan konuşmalar. Bunu gerçekten ileteceğim birine. <laughs> Tutmadı, güzel. Tutsaydı bayağı şey olacaktım çünkü. Hemen sonra son bir parta zıplayalım. Ondan sonra videoyu zaten kapatacağım. Video başlığı bile buldum az önceki heriften dolayı. Hemen şuraya zıplayalım. Aa, bu da az önceki arkadaş. Güzel kestim bu arada. Değil mi? Gözleri çok güzel. Bu videoyu da burada bitirelim. Daha fazla bunun gibi güzel video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni destekleyin. Görüşürüz. Bay bay.